Kulp Kaymakamı Gözlet, parke taşı döşeme çalışmalarını yerinde inceledi. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Kulp Belediyesine bağlı yol yapım ekiplerince Merkez Eski Mahallesi Şehitlik Caddesi'nde devam eden kilitli parke taşı döşeme çalışmalarını yerinde inceledi. Kaymakam Gözlet'e, Merkez Eski Mahalle Muhtarı Ersin Bakay ile teknik personeller eşlik etti. İlçe merkezinde başlatılan kilitli parke taşı döşeme çalışmalarının devam ettiğini ifade eden Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Merkez Eski Mahallesi'nde bulunan Şehitlik Caddesi'nde başlatmış olduğumuz kilitli parke taşı döşeme çalışmalarının büyük kısmı tamamlandı. Yolun kalan kısmını da gerekli olan istinat duvarının yapımının ardından tamamlayacağız. Mevsim şartları elverişli olduğu sürece çalışmalarımızı sürdüreceğiz, dedi.